Merhaba arkadaşlar, bugün Survival Games oynuyoruz. Bugün yanımda hiç kimse yok. Ee, şey Akosu İslam Akosu bilmem ne adlı map'teydik. Neydi lan? Her neyse boş verin siz map'in ismini. Ya gençler şöyle bir hata var. Ee, şu anlık tabi. Onlar gidecek sonra. Şu an herkes benim skinim. Normalde bak bir tane adamın skini var, o gözüküyor bende. Onlar da gider. Bütün adamları keseceğim. Bir kendim kalacağım. Yaşasın. Ho ho ho. Gençler ben size survival videosu çekmiştim. Dünden beri upload'ı için uğraşıyorum. yirmi dakika seveceğiniz bir survival videosu Minecraft'ta. Ama bizim gerizekalı YouTube yirmi dakikadan fazla şeye izin vermediği için ben de onu unutmuşum. Aklımdan nasıl çıkardıysam ben onu işte unutunca e, ben yirmi dakikadan fazla video atamadım. Seni ben bir keseyim dur. Sen hem benim skinimsin hem de o kadar chest topladım. O öldü lan. What the fuck? Lan bana yumruk mu atıyordun lan? Yumruk atıyor lan, adamdaki cesarete var. Ben buradakilerin hepsini keseyim dur. Öldü güzel. Gel sen lan. Sen de gittin güzel. Oh yeah. Süper oldu gençlik. Hemen hemen devam et. Tamam. Kimse şimdi chest açtı lan buradan. Klan chest açma sesi geldi de. Falan set olmama bir yarım zırh, bir buçuk zırh, zırh kalmış. Ee, gençler herhalde yemek yenilmiyormuş. Ben de duydum ama Allah Allah ya. Vallahi duydum. Duymadım ama. Ee, buraya bunu koyalım. Buraya da ne koyalım? Demir koyalım. Bu gençler on beş dakikadan video uzun olmaması lazımmış. Ben de on beş dakikadan uzun videolar atmayacağım. Haberiniz olsun yani. Nerede bu salağın çocukları? Çık çık çık. Ben bir de oyunların sesini kısayım dur.
Oyunun sesini kıstım. Meci'yi kısacağım da Meci'yi kısacağım diyorum da ben korkuyorum hani şeyim gider diye. Her neyse, hassasiyet böyle olsun. O brightness full full full. Ne ayarlarımı videoda yaptım salak gibi, her neyse. Bir daha size. Heh. Harbiden acıkmıyor. Ay, canımız dolmuyor ya. Ben difficulty miyim? Yo herhalde. Herhalde olmamam lazım yani. Ha, tamam, deathmatch'e beş dakika kaldı. Daha üç dakika olmuş videoya. Ee, beş dakikada deathmatch. Tamam. beş, altı, yedi, sekiz dakika. sekiz dakikada hemen video gelir. İkinci videoyu falan, üçüncü, dördüncü falan video çekeceğim gençler. Lag sorunu giderdikleri için. Ee, gençler küçük e, benim profil fotoğrafımı ayarlayamadım. Gözüküyor ama şeyde gözükmüyor. Neyse boş verin siz onu zaten. Kendi resmimi koyacağım profil fotoğrafı. Banner'ı da ayarlatmadım. Yapacağım. Oha, iki kişi kalmış. Buradakiler yanlış gençler. Şuradaki iki survival left'e bakın siz. İkimiz baş başa kalmıştık elemanla. Ama bizim acilen bir demir kılıç falan yapmamız lazım. Fazla map'i de bilmediğim için yani. Burası aslında ben biliyorum da şu map'i. Buralardan güzel şeyler çıkması lazımdı. Manchester yenilendi. Ben bir ortaya gideceğim. Aynen gençler, güzel şeyler çıktı. Ben yani burayı biliyordum. Ee, şöyle şöyle. Ben o demir bana niye gelmedi? Lag'dan gelmedi herhalde. Chest lag'ından nefret ediyorum bu arada gençler. Ya bir kalp eksikle başlayacağız. Dur lan dur, sarı delirme. Tamam, ben bir ortaya gideceğim gençlik. O benim zırhım niye böyle az? Lag'ına bak. Lag'ı görüyorsunuz mu? Şu hop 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 hop. Gençler şu uygulamayı çok kötü yapmışlar. Hani canımız gittiği gibi gelmedi yani. Çok kötü bir şey bu.
Yemek yemek acıkmıyoruz da zaten. Kaç dakika kalmıştı dur bakayım, ben göremedim. Three. Kaç kişi? İki kişi zaten. Tamam. İnşallah adamın durumu benden kötüdür. Ve rahatça video çıksın. Büyük ihtimal çıkacak da. Yine biz duamızı edelim. Allah'ım inşallah videomuz çıkar. Ve duamızı da edelim. Büyük ihtimal ben ortaya geldim. Buralarda falan M C S G'de hep chest olurdu. Aynen ortaya geldik gençlik. Ortaya gelmedik, biz başka yere gidiyoruz. İki dakika kaldı. Şuradaki chest'i de gördüm oğlum. Ama alınmıyor işte. Fırlatıcıların içine bir şey koymuyorsun. İçine bir şey koymuyorsun. Niye açılmıyor sen de ya? Bakalım. Neredeyiz? Oh yeah. Oh yeah. Ben nereye geldiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ay geldim geldim orta burası, tamam. Bakayım bakayım ortayı sömürmüşler mi? Aha ortada adam var. Aha dur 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 dur. Gidiyor. Dur, koşmam lazım, koşmam lazım, koşmam lazım, koşmam lazım. Adam ezik lan. Gel benim skinimle piç. Kazanmak için seni alacağım. G G. Gençler evet videomuz da çıktı. Efe Game'de won the game diyor gördüğünüz gibi. O seslerim içimde kalmış. Oh yeah. Ben oyunu kazandım. Siz orada ne bekliyorsunuz? sekiz dakika olmuş, süper. Gençler evet arkadaşlar, likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.